Merhabalar. Bugün tavuk göğsü tatlısı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 125 gram tereyağı, 1 su bardağı un, 1,5 su bardağından biraz fazla şeker, 1 litre sütümüz, şekerli vanilimiz ve üzerine serpmek için tarçınımız. Şimdi tereyağımı kısık ateşte ocağa alıyorum. Tereyağım eridi. Şimdi üzerine kısık ateşte erittim tereyağımı. 1 su bardağı unumu ekliyorum. Unun kokusu çıkasıya kadar biraz kavuracağım. Unumun kokusu yavaşça çıktı. Şimdi 1 litre sütümü unumu topaklanmadan ekleyeceğim. Unum topaklanmadan bakın sütümü ilave ettim. Şimdi 2 su bardağından biraz az şekerimi ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Evet, muhallebimiz kıvamını almaya başladı. Şimdi üzerine şekerli vanilin ekleyip çırpacağım mikserle. Muhallebimiz kaynadı. Altını kapatıyorum. Tatlımı kenara aldım. Şekerli vanilimi de ekledim. Mikserimin yavaş yeriyle çırpıyorum. Evet, mikserden şekerli vanilimi geçirdim. Şimdi borcamımın dibini ıslattım. Tencereden borcamı aktarıyorum. Borcamımı da aktardım. Şimdi oda sıcaklığının kıvamına gelmesini bekleyeceğim. Sonra üzerini streçleyip buzdolabıma atacağım. 3-4 saat buzdolabımda dinlendireceğim. Tavuk göğsümüz oda sıcaklığı kıvamına geldi. Şimdi üzerini streçliyorum. Tavuk göğsümü streçledim. Şimdi buzdolabına atacağım. 3-4 saat dinlendireceğim. Donduktan sonra kesip dilimleyip tarçınımla servis edeceğim. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.